Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de geldim. Tatil bitti. <laughs> Çok şükür çiçeklerime kavuştum arkadaşlar. Gelirken de yani boş gelmedim. Her zaman aklımda çiçeklerim vardı. Ve yeni türler aldım arkadaşlar. Bir masa dolusu. Paketi yeni açtım. Bunlar öğlen geldi. E, kargom evde yoktum tabii ki. Ee, şöyle akşama doğru geldim arkadaşlar. Hemen e, eşyaları toparladım. Şöyle bu güzelliklerimi açtım. Daha kök ayrımı yapmadan <laughs> sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bakın, hepsini tek tek paylaşacağım. Yani uzun zamandır da video çekemedim. Alışmıştınız biliyorum. <laughs> Ee, şöyle arkadaşlar, çok mutluyum geldiğime. Yani tatil çabuk geçsin diye baktım aslında. Gerçekten hani çiçeksiz de olmuyor. Ee, şöyle ben çiçeklerle çünkü çok mutluyum arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzeller. Şöyle bakın, bunlar e, şöyle hostes çiçekleri. Muhteşem türler arkadaşlar. Şöyle e, üç tür var içinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle karışık üç renk var arkadaşlar. Bunların fiyatı yüz T L ve dolu dolu, çok güzeller. Çok beğendim. Gelmeden e, böyle çiçek siparişleri verdim. Hani geleceğim güne de denk getirmek için bugün kargom geldi arkadaşlar. Şöyle şuradan başlayayım. Bunları ben köklendirmiştim. Şöyle yaprak güzelleri var bu renkten. Çok güzel. Şöyle bakın. Bir kaybım yok. Çok şükür. Çok mutluyum. Çiçeklerime baktım. Şöyle bir göz attım. Hani çok da inceleyemedim ama e, bazıları çiçek açmış. Bazıları çok güzel gelişmiş. O kadar çok mutlu oldum ki. Her zaman beni mutlu ediyor çiçeklerim. Çok şükür bir kaybım yok arkadaşlar. Şöyle bu güzellikler de yeni geldi. Bu fırfırlı farklı bir tür. Ee, şöyle tabi biliyorsunuz <laughs> her zaman söylüyorum, boynu bükük geliyorlar biraz. Ee, ama çok güzel bir tür arkadaşlar. Bu güzellikten kaçırmayın. elli T L. Şunlar elli T L arkadaşlar fiyatı. Şöyle yaprak güzelleri. Şu kızım da yaprağını açmış ben yokken. Şöyle bundan çok ümitli değildim gibi ama yine de şöyle dedim ekeyim. Ee, şöyle köklüydü sadece. Şöyle bir yaprak verdi. Aglonema. Bu da elli T L fiyatı. Şurada kök ayrımı olacak çiçeklerim var arkadaşlar. Şu anda bunların fiyatını veremiyorum. Kök ayrımı yapacağım. Bu hoya kırmızı çiçek açan bir tür. Özel bir tür. Şöyle. Bunlar e, kök ayrımı olacak. Ondan sonra tekrardan bir video çekeceğim. Şöyle çekeyim dedim hani merak eden arkadaşlarımız var. Şöyle aglonemalarım var arkadaşlar. Şu kök ayrımı olacak yine. Şöyle aglonema kivi.
Bu şekilde bakın, beyaz çilli olan bir tür. Çok dayanıklı bir tür. Bunu kök ayrımı yapacağım. Fiyatı belli değil. Bunu da kök ayrımı yapacağım arkadaşlar. Daha önce satışını yapmıştım. Bu dua çiçeği. Şöyle beyaz alacalı dua çiçeği de var. Bunu da yine kök ayrımı yapacağım. Şöyle burada şimdi videodan sonra bunları ayıracağım. Şöyle aglonemaları da göstereyim. Bayağı bol çeşit var. Bir kısmı da çiçeklerimin annemde. Ee, anneme gitti çiçekler arkadaşlar. Yarın alacağım inşallah. Onları da paylaşırım pazartesi günü. Şöyle aglonema tek köklü olduğu için sekiz yüz elli T L fiyatı. Ee, şunu da kök ayrımı yapacağım. Onu da söyleyeyim. Sanırım üç köklü bu da arkadaşlar. Bir tane büyük gövde, iki tane de küçük gövde var sanırım. Bilemiyorum, hani, e, kök ayrımı yapınca belli olacak. Şöyle bu da kırmızı. Şöyle bakın, biyeli kenarları ve ortası şöyle kırmızı biyeli olan türden arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle bu türden de iki tane var elimde. Şöyle göstereyim, bakın aglonema. Muhteşemler. Çok güzel türler arkadaşlar. Kaçırmayın bu güzellikleri. Şöyle sekiz yüz elli T L fiyatı. Bundan iki tane var. Aynı tür. Şöyle. Bunları görünce çok mutlu oldum arkadaşlar. <laughs> Kavuştum şöyle balkonuma, çiçeklerime. Ee, şöyle bunlar da çok güzel. Giderken ekmiştim. Ee, bunlar da şu anda satışta ve bebek <laughs> vermişler. Görünce insan gerçekten mutlu oluyor şöyle. Hani büyüdüklerini, çiçek açtığını, geliştiğini. Gerçekten çok güzel gelişmişler. Ee, bunlar yüz T L. Bu sarı açan tür, bu turuncu açan tür arkadaşlar. yüz T L, kaçırmayın bu güzellikleri. Bu var. Çilli begonya yetmiş beş T L fiyatı. Şöyle pers kalkanları aldım. beş adet geldi yüz T L'den fiyatı. Mor renkli. Bu da çok suyu seven bir tür. Aynı yaprak güzelleri gibi. Çok seviyor arkadaşlar bunlar suyu. Mor renkte en sevdiğim renk. Şöyle bunlar yüz T L, beş adet var. Şimdi gelelim bu güzelliğe. Ee, bu bana gelirken çok kötü durumdaydı. Satışa koyamamıştım. O kadar güzel olmuş ve çiçek açmış ki maşallah kızıma. Şöyle bakın arkadaşlar. Her yıl gerçekten böyle tatile gittiğim zaman geliyorum ya, o kadar çok mutlu oluyorum ki bunlar beni çok mutlu ediyor. Çünkü hani bir kayıp yaşamadım. Hani yaşamıyorum da her yıl böyle Sürprizlerle <laughs> beni mutlu ediyorlar. Bu iki yüz T L fiyatı anaç boy. Şöyle bebek de vermiş. Maşallah kızıma. Şöyle arkadaşlar al yanak var. Büyük boyutta. Şöyle bakın, yeni yeni bebekler vermiş kızım. Bu da böyle mutlu etti beni. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel. Bunun yüz T L'lik olanı da var. Onu da göstereyim. Şöyle bakın, al yanak dediğim bir tür. Bu yüz T L. Burada telgraflar var. Bunu da satışını ilk defa yapacağım. Şöyle, e, beyaz çizgili bir tür. Akşam karanlığında güzel çıkmıyor. E, bu her zaman bulunan bir tür değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle her yerde de bulunmuyor. elli T L fiyatı. Burada kalonşeler var. Böyle verigate türünden, özel türünden. E, bunlar da yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle bakın. Şuralarından bebek veren tür. Aynı aşkın gözyaşı gibi. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar yetmiş beş. Şöyle bu güzellikler. Ee, burada da hosteslerim var. Bunları göstermiştim. Hepsi çok güzel maşallah. Şimdi paketten çıktı ya, böyle iç içeler. Ee, yarından sonra inşallah böyle daha güzel kendini gösterecekler arkadaşlar. Şöyle üç renk var dediğim gibi. Pembe var, kırmızı var, beyaz alacalı var. Bu da çok suyu seven bir tür. Şöyle bunlar yüz. Şöyle hoyam var. Bunu da içeriden getirdim. Maşallah nasıl da büyümüş ya. Maşallah küçüktü bu. Benim kızlarım beni mutlu etmişler. Yerim ben bu güzellikleri ya. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu da bol bol çiçek açtı. Çiçek açmaya doyamadı. Ee, bu da iki yüz T L sarı açan. Sarı açanın burada var mıydı? Evet, şurada arkadaşlar yüz T L'liği de var. Bu da iki yüz T L. Hani boyutuna göre bakın yine dolu dolu şuralarından bir sürü tomurcuğu var. Şöyle açtı açtı. Bunlar geçti. Arkadaşlar şöyle şunları almamız gerekiyor. Dipten şöyle koparmamız gerekiyor. Bu güzellikleri. Ay amanın gitmesin. Şöyle bakın her yerinden tekrar tomurcuğu var bu güzelliğin. iki yüz T L anaç boy. Şöyle bir e, Nedimelek kanadı arkadaşlar. Bu yetmiş beş T L bunun fiyatı. Bunun devamı var.
Şöyle yüz ellilik de var, yüzlük de var. Şu anda bir tane küçük boyutunu getirdim size. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle yine marantalardan aldım. Çok güzel. Bakar mısınız şu damarlıdan, kırmızı damarlı. Kırmızı pembe diyelim yani. Tam kırmızı da değil. Şöyle çok güzel. Bunu da kök ayrımı yapacağım. Bundan çok aldım arkadaşlar. Bu her zaman gelen bulunan bir tür değil. Yani her zaman gelmiyor. Bunlar ithal türler. Bu da maranta dua çiçeği. Ee, bunu da yine kök ayrımı yapacağım. Dediğim gibi ben bunları şimdi kök ayrımı yapıp hani, e, video çeksem uzun zaman alır. Şimdi çekeyim dedim. Ondan sonra kök ayrımı yaparım. Tekrardan hani istediğiniz bir tür varsa bana dönüş yapın WhatsApp'tan. E, telefon numaramı açıklamaya da yazıyorum arkadaşlar. Yeni takip eden arkadaşlar için söylüyorum. E, veya e, isteyin yazın. Ben yazarım telefon numaramı. Oradan WhatsApp'tan benimle iletişime geçersiniz. Bunlar var. Maranta, şu dua çiçekleri dediğim türler. Bunlar sarkıcı türler arkadaşlar. Şöyle yan yandan böyle hafif sarkıcı türler. Şu şekilde çok güzeller maşallah. Bu çok güzel bir tür. Bu güzellikten kaçırmayın. Ee, böyle arkadaşlar bunlar geldi. Ee, bir kısmı dediğim gibi annem de yarın alacağım. Ee, onları da dediğim gibi ancak pazartesi paylaşabilirim veya yarın akşam bakalım duruma göre paylaşabilirim arkadaşlar. Şöyle <laughs> çok güzeller. E, dediğim gibi bana dönüş yapın. E, ben zaten kök ayrımı yaptığım zaman sizlere e, hem fiyatını hem de böyle görsel olarak resim atarım arkadaşlar. Ona göre e, sizler de e, sipariş oluşturursunuz. Bu şekilde bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir yeni aldığım türleri. Bu güzellikleri çok güzel hepsi. Şöyle bakın, muhteşem türler arkadaşlar. Böyle sezonu böyle bu şekilde açtık. Bundan sonra da bakalım ne güzelliklerle karşılaşacağız. Böyle gördükçe, beğendikçe alıyorum. Böyle bazıları da kendi üretimimden. Şöyle arkadaşlar. Ee, böyle kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Çok özlemiştim arkadaşlar. Gerçekten videoyu, çiçekleri, sizleri. Ee, böyle bundan sonra inşallah her gün beraberiz. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.